Ayna parçalarına ayrılmış olsa da odada prensesin tatlı sesi yankılanıyormuş. Kraliçe, kulaklarına inanamıyormuş. Yıllardır her türlü eziyeti reva gördüğü üvey kızı onu ne kadar çok seviyor ve iyiliğini düşünüyormuş. Prensesin sözlerini işiten kraliçenin katı kalbi yumuşamış. Gözleri yaş içinde kalmış. Onu kurtarması gerektiğini düşünerek, Pamuk Prenses diye bağırarak koşmaya başlamış. Kraliçenin halini görenler, şaşırmış ardından bakıyorlarmış. Kraliçe nihayet prensesin yanına varmayı başarmış. O esnada ise Pamuk Prenses elmayı ısırmak üzereymiş. Kraliçe hışımla elmaya vurarak prensesin elinden düşmesini sağlamış. Sevgili prensesim, yıllardır sana yapmadığım eziyet kalmamışken sen benim için dua edebiliyorsun. Ne olur beni affet, hata yaptığımı geç de olsa anladım. Bundan sonra eğer kabul edersen prensesim, seninle gerçek anne ve kız gibi olalım. Sana çektirdiğim tüm sıkıntılar için beni bağışla diyen kraliçeye, Pamuk Prenses tüm içtenliğiyle sarılmış. Kraliçe, o sırada ağlamış ve bu güzel duygu sihrini bozarak insana dönüştürmüş. Eskisi kadar güzel olmayan kraliçe, bu durumu hiç de önemsememiş. Kraliçe için en çok önem verdiği şey artık güzellik değil, sadece sevgili kızı olmuş. Anne kız el birliği vererek krallığı kalkındırmış. Yemişler, içmişler, muratlarına geçmişler. Pamuk Prenses masalı böylelikle güzel ve mutlu sonla bitmiş ve insan hata yapabilirmiş ama önemli olan ise yaptıklarından pişman olmak ve yaptığı hatayı telafi edebilmekmiş.